Kocaeli Veteriner Hekimler Odası'nda kongre sürecine girildi. İkinci dönemden bu yana görev başında olan mevcut başkan Mehmet Bostancı şu anda seçimde tek aday konumunda bulunuyor. Kocaeli Veteriner Hekimler Odası'nın kongresi yirmi bir Eylül'de, seçimi ise yirmi iki Eylül Pazar günü Kocaeli Ticaret Odası binasında saat on ila saat on yedi arasında gerçekleştirilecek. Başkan Mehmet Bostancı ise kongre süreci ve projeleri hakkında kameralarımıza açıklamalarda bulundu.
Kongremiz on, yirmi bir Eylül Cumartesi günü saat on sıfır sıfırda Kocaeli Ticaret Odası'nda tüm meslektaşlarımızı, paydaşlarımızı genel kurulumuza bekliyoruz.
Tek aday mı?
E, şu an gözüken tek aday, e, bir aksilik olmazsa üçüncü dönemimize e, pazartesinden sonra başlayacağız. Ben e, bu dönemde devam edeceğim. Arkadaşlarımızın e, talebi üzerine yapmamız gereken birkaç tane de projemiz var. Onları da gerçekleştirmek istiyorum. Özellikle bu sokak hayvanları konusunda bu konunun takipçisi olmak istiyorum bu dönem. Hatta ve hatta son e, bu yılımı özellikle tarım ve hayvancılık konusuna ben adamak istiyorum. Sonuçta veteriner hekimler sadece kedi köpekten e, veteriner hekimliğinden ibaret değildir. E, tarım ve hayvancılıkta da önemli paydaşı olan bir meslek grubudur. Bu yüzden özellikle bu dönemin tarım ve hayvancılık konusunda e, daha fazla projeler üretmeye, takip etmeye kendimi adayacağım.
Mehmet Bostancı'ya devam diyoruz.
Devam bir aksilik olmazsa.